Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber A B Z Bros'tan ben Batu. Bugün sizlerle beraber e, Minecraft'ta online oynayacağız. Arkadaşın serverı işte bu bu
Kaan
Abi,
tipsiz
Yıldız.
hayır hayır Kaan'ın serverı.
tipsiz birisi ka e, bu arkadaş.
Kaan'ın serverı bu Batu.
Çöl zombileri bana saldırıyor şu anda.
Şu an videodayız Kaan.
Evet salak. Salak işte.
Aa!
Kardeş çıkmıyor ya.
Oğlum zombiler geliyor.
Sıkıştım.
Siz ne yapıyorsunuz?
Sıkıştım. Ben atlıyorum.
Tamam abi gel biz ba biz Batuhan'dan gezineyim sen.
Kanka burası zombi haritası mı? Aa, Yiğit takıldım. Vur. Vur bana. Vurma lan, ölüyorum.
Kesin dedim bize. Allah'ım yarabbim sendeki akıl da sadece sende var ha.
Gel aşağı inelim. Kanka chest var mı chest?
Sende chest var mı?
Bekle ben ben
Oğlum Hunger Games'tir lan bu, chest var mı chest?
E işte chest işte. Ben
Abi nerede? Hey geldi lan arkamızda Hey.
tamam.
Abi aşağıda Hey. Ben yanına gidiyorum.
Hake nerede? Ben Hake'in yanından çıkıyorum.
Ya abi Hey Batu. Batuhan. Yalnız sen şu anda video mu çekiyorsun ya.
Aa, sandık buldum. Ama içini boşaltmış mühim arkadaşımız.
Pezevenk.
Oğlum em,
<laughs> Küfür etme. Videoda küfür edersen eklemem.
Abi kapat baştan başlat. Abi ölelim o zaman baştan başlayalım abi.
Kanka hava karardı.
Abi gel dışarı çıkalım da nasıl çıkacağız?
Atlayalım, intihar edelim.
oğlum çıkın.
<laughs> Gel. Bak git şu merdivene çık. Bekle.
Bu ne böyle? Buton koymuşlar.
Bak gel şu merdivene çık. İlk sen.
Batu.
Şuraya çık.
Loz.
Abi çıkamıyorum.
Üstündeki bloğu kır. Çık üstündeki bloğu.
San avulacağım
Bekle, üstündeki bloğu kıracağım. Engelleme.
ya no varım.
Kırdım.
Heh kırdı.
Lan kırdım ha.
Adam kırdı.
<laughs> Adam kırdı.
Adam değilsin de o yüzden.
Zombi modunu tam açıyorum.
Adamsın.
Üstümdekini kıracağım. Çekil üstün.
Abi zombi zombi modu ne ya?
Çekil oğlum, kazma var kazma. Bekle kazma alacağım.
Abi M C P Master kullanmayın bakın sinir oluyorum.
Eşya.
Bende yok. Benim iPad
Alet.
Hayır, ben Optimus'tan yaptım.
Bende iPad var kardeşim.
Kazma.
Yani ben, bende M C P Master yok.
Kanka ben kılıç da aldım. Ben demir kılıç da aldım. Sana da alayım mı?
Abi bana Diamond al. Benim favorim Diamond'dır.
Evet, ne istersiniz?
Tamam.
Bir de zırh çek abi.
Kazma da alıyorum.
Oğlum gelin ya.
Abi seni görüyoruz mu?
Al. Yiğit neredesin?
Abi aşağıda.
Bekle al. Yiğit attım üstüne. Bu kazman.
Oğlum zombiler sizi
Abi kazma geldi.
Bu da kılıcın.
öldürür.
Sağ ol kanki. Şimdi çıkalım.
Sadece bende texture pack var.
Ne tekstür pek?
Ya hadi.
Kanka texture pack işte.
Çıkarım serverdan.
Ne tekstür pek?
P V P. P V P.
Çıkıyorum.
Çıkma!
Abi sakın. Ya geliyoruz tamam abi.
Yay ve ok istiyor musun?
Ne?
Yay ve ok.
Çok lazım bana abi. Benim en favorim Skywars'ta yay ve ok. Bir de Diamond Sword.
Çık. Al.
Çık. Abi çıkamadım.
Çık. Vereceğim.
Al çık vereceğim. Abi dur lagda kaldı. Abi abi.
Ben çıktım. Abi yağmuru kapatsana.
Sen hangi Minecraft'ta kaldın çocuğum?
Kanka yağmur, kan yağmuru kapat.
Çocuğum.
Abi benim iPad teknik bir arıza yaşıyor. Aman tanrım dedim.
Kaan yağmuru kapat.
Aman tanrım dedim. Ya ne oluyor ya? Ya abi benim...
Kaan ben uçuyorum.
Ne?
Uçuyorum.
Aferin sana. Abi Allah'ınızı seviyorsanız M C P Master kullanmayın.
<laughs> Taş, ben ye, zaten şu an yere inemem.
Koparıyor ki.
Kaan sulu yer biliyor musun?
Atlatabilir miyim?
Çabuk gelin.
Bekle öldürüyorum. Yayın var.
Öldüm. Gel çok özledim, gel gel.
Kim ok attı?
Ben.
Hop. Gel.
Abi ben öldüm.
<laughs> Yiğit öldü.
Oğlum gel. Ya aşağı in.
Ya! Abi ölüyorum ya.
Kanka kılıç aldım. Lan.
Ne?
Ya tamam gelin.
Gel.
Lan!
Oha.
Abi ben çıkıyorum.
Diamond kazması var.
Ben çıkıyorum ya.
Çıkma.
Abi ne yapacağım?
Eller yıkansın hadi.
Oğlum bir şey yapmadım, bir şey yapmadım bak.
Abi yemek.
Abi video
Ay dur.
Abi hayır.
gitti.
As